Merhaba sevgili arkadaşlar. sekiz Mayıs on beş Mayıs arası siz sevgili yaylar diyoruz. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi yay olanlar. Evet, pazartesi dokuz Mayıs ama biz sekiz Mayıs'tan anlatmaya devam ediyoruz, başlıyoruz. Çünkü pazar günü de çok ilginç bir gün. Ve sonuç olarak baktığımız zaman Merkür Retrosu'na hazırlanabiliriz sevgili yaylar. Tam zıt burcunuzda olacak böyle. Direkt burnunuzun karşısında. Evet, ikili ilişkiler, duygusal ilişkiler, ortaklık ilişkiler, iş yaptığınız insanlarla konuştuğunuz konular. Size bir konuyla gelebilirler, sonradan vazgeçebilirler. Size bir şey anlatabilirler, anlatılan şeyin aslı astarı yoktur. Bir sürü dedikodu olabilir, sizin gözünüzden kaçabilir ama siz sonra onları yakalayabilirsiniz. Yaylar çok pratik zekalı insanlar. Empatileri çok güçlü. Özellikle yükselen yay, ay burcu yay, kendisi yay olanlar. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Özellikle yedinci evinizde Merkür Retrosu başlıyor. Bu kolay bir şey değil. Bu arada biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Boğa burcunda bir güneş tutulması gerçekleşmişti. Bu tutulma sizin sağlık evinizi, aynı zamanda çalışma evinizi. Evet, çok güzel, çok yepyeni çalışma imkanları veya günlük hayatınızda daha doğru, daha sabit insanlarla görüşme imkanlarınız ve onlarla işbirliği yaptığınız olaylar ortaya çıktı. Siz güvenli, kararlı adımlı insanları seviyorsunuz. Her ne kadar yaylar çok değişken de olsa, çevresinde sürekli böyle hareket halinde de olsalar, içlerinde çünkü okları vardır. Oklarını nereye atarlarsa orada sabitlenebilirler. O yüzden takıntılı konularda çok büyük başarılar elde ettiniz ve bir sürü olayların altyapısını çözdünüz. Günlük hayatınızdaki insanların da bu konuda size oldukça yardımı oldu. Şimdi ortak ilişkilere göz atıyoruz sevgili yaylar. Tam karşıt burcunuzda evet bir Merkür Retrosu başlıyor. Ayın onundan sonra. Ve ne oluyor? Salı gününden itibaren. Ne yapıyorsunuz? Dingin olun, rahat olun. Çünkü karşınızda kendisini çok anlatmayı beceremeyen ya da sizden sır saklayan, bazı olayları karşı çekimser kalan ve düşüncelerini netleştirmeyen insanlar karşınıza çıkacak. Evet, düşünün bakalım bu olaylar neden olacak? Çünkü siz atak davrandığınız ve çok hızlı düşündüğünüz zaman karşınızdaki insanlar sizi zarara uğratabilir. İlişkilerinizi bir rölantiye alın bakalım. Bakalım ne olacak? Onların gerçek yüzleri, yaptığı konular, iş hayatı, özellikle aşk, evlilik, sevgili, ortak ilişkiler. Bakalım onlar bu konuda size nasıl bir ortam hazırlayacaklar?
Her şeyi çok iyi görüyorsunuz. Görmediğiniz hiçbir şey yok. Ama Merkür Retrosu sizi şaşırtıp yanlış bir olaya imza atıp ortak yanlış bir ortaklık kurarsanız vay halinize. Aman ha. Bu arada eski dostlar, eski arkadaşlar, eskiler tekrar sizi yoklayacaklar, tekrar görüşmek isteyecekler, merhabalar artacak, alolar artacak. Hiç fazla çok fazla yüz vermeyin. Çünkü bekleyin. Nasıl olsa konuştuğunuz her cümle, attığınız her adım geri planda kalacak. Daha sonra bir çarpı koyup sileceksiniz. Retrodan sonra her şey, bütün ilişkiler kendi doğasına dönecek. O yüzden aman dikkat sevgili yaylar. Hiçbir yere gereksiz imza atmıyorsunuz. Söz verin bana. Bu arada sevgili yaylar, evet ayın on birinde Jüpiter Koç burcuna geçiyor. Sizin aşk eviniz, sosyal eviniz, sosyal hayatınızın, yaşam evinizin geçtiği alan ve aynı zamanda çocuklarınızla ilgili konular. Onlarla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Ne kadar çok sevildiğinizi, takdir gördüğünüzü ve arkadaşlarınız tarafından hedeflendiğinizi, örnek teşkil ettiğinizi ve birçok insanın size ne kadar duyarlı olduğunu göreceksiniz. Çevreniz kalabalık, kalabalıklaşacak. Her kafadan belki de çok ses çıkacak. Tabii ki Merkür Retrosu'yla Venüs ve Jüpiter çok güzel bir etki altında olduğu için size eski dostlar, arkadaşlar o kadar çok görüşmek isteyecekler ki görüşün, konuşun. Herkesle dostluğunuzu sürdürün. Fakat elinize kalemi alıp hiçbir şeye imza atmayın, hiçbir şeye onay vermeyin. Onay vermediğiniz sürece sorun yok. Eski dostlarınızla bol bol konuşun, arkadaşlarınızla bol bol konuşun. Ailenizle ilgili konular birazcık gündemde, onu da düzeltin. Uzun süredir alamadığınız paralar da Plüton Retrosu Oğlak Burcu'nda geri gelecek ve kendinizde, cebinizde göreceksiniz. Evet, aşk hayatınız ve ilişkileriniz bu haftaya imzasını atacak diyoruz ve sevgili yaylarımıza güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya ay tutulmasını konuşacağız sizlerle diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.